Niye yaptın Süleyman? Yapma bir daha desene.
Ablacığım eşimden ve babamdan özür dilerim ben. Ben orada şeyler yazmışlar bana.
Peki ikinci ses kaydı, babasının dediği ikinci ses kaydı bir daha gelsin ekranlara.
Biricik. Ne yapıyorsun Biricik? Aynen öyle. Kara sevda seni de atıyorum. Defol git ya. Attım yayın sana. Bayağı 50 tane kız attım yayından. He, takdir edenler, hani bilenler de var. Hani kayınpederin orada tapu tapu demesini terbiyesizlik olan görenler de var. Kayınpederin madem kızını düşünüyor, düğünde niye sana yardım etmemiş diyenler de var. Olayı farklı anlayanlar var yani ama yani şu anda kayınpeder kızını düşünen bir baba. Ha? Aynen kızını düşünen bir baba. Bu zamana böyle kardeş ev istiyorlar demiş. Bu zamanda böyle kardeşe ev istiyorlar. Nerede kazanmış? Ev benim babamın. Ben tapuyu vermem. İstese benden ayrılsın. Ben veremem babamın emeklerini. Yine söylüyor. Bu ev benim değil. 3-5 altından da ev alınmaz bu devirde. Evin yarısı karının ha. Doğru söylüyorsun. Sen de haklısın. Bir de bunu erkek annelerine söylesen ya. Hani böyle benim durumumda olan bir de erkek annelerine söylesen ya bu durumu. Anlatsana erkek annelerine, erkek babalarına anlatsana. Düğünü zar zor yapmış, karşı tarafta menfaat peşine düşmüş dünür olarak benim aynı durumda olanlara bir anlatsana aynısını. Sana ne diyecekler bakalım. Tapuyu al dünür, ben sana tapuyu veren diyecek mi bakalım. Hadi çıksın öyle bir erkek. Tapuyu isteyen, istemek zaten ayıp da. Vecik de ben insan tanımıyorum ya.
Hatice ne diyorsun? Bak babana sormuyorum, sana soruyorum. Sonuçta evin yarısını sen de istiyorsun. Senin altınlarınla mı alındı o evin yarısı? Peki Süleyman'ın bu sözlerine ne diyorsun? Nerede kazanmış? Ev benim babamın, ben tapuyu vermem. İsterse benden ayrılsın. Ben veremem babamın emeklerini. Yine söylüyorum, ev benim değil. 3-5 altına da ev alınmaz bu devirde. İstiyorsa çekip gitsin diyor.
Çekip gitsin demedim.
Ona benzer. Mealen yani.
Tam orada bir çelişki var abla, ben çekip gitsin demedim. Sadece dedim babamın ev dedim.
Mealen yani.
Ben dedim şey yapamam ama babam sözü verdi dedim.
Tamam. O anlama
Tamam da size bir şey söyleyeceğim.
söyleyeyim, doğruyu söylesin. Anlatsana erkek annelerine, bir dakika lütfen Tunca Hanımcığım. Erkek babalarına anlatsana, düğünü zar zor yapmış. Karşı tarafta menfaat peşine düşmüş. Tapuyu al dünür, ben sana tapuyu veremem diyecek mi bakalım. Bir de şey diyorsun, 3-5 altınla da ev alınmaz bu devirde. Ondan sonra kim verir diyor. İsterse benden ayrılsın diyorsun. Daha ne yani? Daha ne diyeceksin ya? Ev istiyorsa benden ayrılsın demiyor musun? Diyorsun. Kendimden şüphe ettim ya.
Hem eşini istiyorsun hem ayrılsın diyorsun. Niye demek?
Benim babası aradı.
Hı.
Şey dedi.
Ev benim üzerime kayıtlı.
Araba istersen
Ben niye
Bir
üstüne edeyim.
babamın üzerine?
dakika, Hatice bir şey söylüyor. Konuşuyor.
İster arabayı satam ister üstüne edeyim dedi. Ben istemiyorum arabanın satılmasını dedim.
Tamam.
Hı.
Tam satmıyorum o zaman yeniden ben sana altından yapacağım dedi.
Evet, sözümüz söz.
İkna oldun altınlar alın.
Arabayı da satmayacağım, altından hepsini sana alacağım dedi.
Sözümüz söz. Araba satılırsa zaten biz çerteye gidip gelemeyiz. Kütahya Çerte arası.
Babası ikna olmuş.
Peki ne zaman alınacakmış?
Onu biz karar vereceğiz artık inşallah.
Sonra. Niye?
Bak eşimle.
Burada karar verirsin.
Onu biz eşimle karar vereceğiz.
Hayır.
Burada karar verirsin ki şu gün denilsin, alınsın.
Hala da siz onu merak etmeyin.
Hep sonra, hep sonra oldu mu?
Tamam, biz ona karar vereceğiz babacığım.
Onlar hep orada kalıyor.
Babacığım bizim yuva yıkılmadı. Allah babamdan da razı olsun. Ben onun bu sözü
Yuvan yıkılmadı ama sen ya yıkmaya çalışıyorsun hala daha.
merak etme. Ben burada babamı çok teşekkür ediyorum kendi babama.
Evet.
Gerçekten de hani bu sözü verdi. Çünkü benim söz vermem için zaten eşim hani bir şeyler olması lazım bana ait.
Hatice sen babana teşekkür ediyor musun?
Bu sözü verdiği için
Yani söz verdim.
Hayır, senin baban burada, babana soruyorum ya. Senin baban Fevzi Bey değil mi?
Evet.
Aha. Babayı tanımıyor musun?
Sen ne düşünüyorsun benim için kızım?
Evet ben soracaktım da.
Sen ne düşünüyorsun benim için?
Ya o da benim iyiliğimi istiyor tabii ki de.
Evet, ben senin iyiliğin için düşünüyorum. Ta nerelerden işimi aşımı bırakıyorum geliyorum.
Yani ben kız kötülüğünü istemiyor zaten.
Bak cumadan beri benim daha 2 saat uykum var.
Siz bu evliliğin yürümeyeceğini mi düşünüyorsunuz Fevzi Beyciğim?
Evet. Ve Kibar Hanım bağlansın. Onun da bir bilgilerim var diyor ya.
Bağlı hattaymış, hattaymış. Kibar Hanım, Kibar Hanım hattaymış. Kibar Hanım merhabalar.
hadi gidelim.
Bir dakika.
Merhaba.
Ha? Alo Kibar Hanım bir dakika dur Süleyman, niye
Yürü.
Alo.
Biz
dinlemiyorsun?
Bir dakika, benim şimdi
Hayır canım bir
bağlanmak istemiyoruz ya.
bir sorum var
dakika.
Abla biz öyle mi?
olacak zaten.
Ama Kibar Hanım'la konuşayım ondan sonra.
Ondan sonra, ondan sonra.
Ondan sorularımız var. Dur canım Kibar Hanım suçladınız.
Ama biz ondan tarafından tehdit ediliyoruz.
Ya biz de diyoruz.
Arayı bak bir şey söyleyeceğim. Fevzi Bey'i onu gaza getirdiğini söylediniz.
Hayır hayır, biz bağlanmak istemiyoruz. Ben hiç kimse
Niyeyse bak Hatice istiyor ya.
Ya gerçekten istemiyoruz biz ya.
ben biliyoruz. Biz gidiyoruz. Biz eşimle gidiyoruz.
Benim sana bir sorum var.
Otur Süleyman yerine.
Gel.
Yine ceketini sen mi alıp gideceksin Hatice?
Adam.
Kibar Hanım, Kibar Hanımcığım.
Efendim.
Kibar Hanımcığım siz yayına bağlanınca Süleyman da Hatice de yayını terk ettiler.
Çünkü ayıpları var, meydana çıkacak.
Tabii ederler çünkü elimde kanıtlar var.
Ha elinizde kanıtlar var. Ne kanıtı var?
Evet, evet. Ses kanıtı, her şey var.
Ne var? Ses Süleyman'la mı ilgili?
Şimdi Süleyman'la ilgili, Süleyman'ın şu anda babası da annesi de ondan sonra Zeynep denen kızla oturdular, bir arada kaldılar. Evi kullandılar ve kızın şu anda babası yoğun bakımda ölecek ve Zeynep'i evden attılar.
Ha bir dakika Hatice evden gidince Zeynep'i eve mi getirdi Süleyman? Aa bundan mı kaçıyorsun?
Evet, evet, eve getirdiler.
Bak bir şey söyleyeceğim Hatice sen evden gidince kızım.
Evet,
Gel gel sen evden gidince Zeynep'i eve getirmiş canım.
evet, evet. Orada ben
Tamam da abla
Otur otur. Ne kim tehdit var canım?
varmış abla ya.
Ama bak diyor ki, bak dedi ki elimde belgeler var.
Öyle.
Yeter artık ya.
Hatice evden gidince Zeynep'i eve getirmiş. Kibar'ın.
Abileri niye karıştırıyorlar?
Öyle bir şey yok.
Ha?
He?
Abileri niye ortaya atıyorlar?
Biz şu an ablacığım bizim kararımız kesin.
Ya hayır ben...
Biz ne olursa olsun biz buradan gideceğiz.
Kendi zaman her şeyi yaptı yaptı, ortalığı karıştırdı, yeter artık ya.
Sen Zeynep'i biliyor musun Hatice? Bak bu yayını senin için yapıyorum ben ya.
Kime?
Ben gideceğiz ablacığım, biz
Bilmiyorum.
Tamam gidebilirsin,
birbirimizi seviyoruz.
Ya.
Ben şunu söylüyorum.
gidebilirsin. Sen Zeynep'in evde kaldığını biliyor musun?
Eşime şunu sesleniyorum ben abla.
Ya Süleyman'cığım bir dakika.
Benimle sonsuza kadar geliyor musun, gelmiyor musun hayatım?
Bak Kibar diyor ki Zeynep sen evden gittiğinde eve getirdiniz mi getirmediniz mi?
Nedir? Tamam desin. Desin.
Getirdi mi getirmedin mi?
Her şey desin.
Canım benim soru soruyorum.
Yok.
Getirdi mi getirmedin mi?
Hayır. Biz şeyle işimiz olmaz artık. Biz bu saatten sonra hiç kimseyi de
Ya Kibar Hanımcığım Zeynep'i getirdiler mi eve?
Evet, 3 kere geldi, 10-15 gün bir kaldı, 10 gün bir kaldı.
Yani Fevzi Bey de sen yıkamayacaksın diyor.
Fevzi Bey, Allah sabır versin.
Ay Fevzi Beyciğim, Allah sana sabır versin. Geç karşıya canım. Geç karşıya.
Canlı yayın olmasa ben diyeceklerim çok da artık demeyeceğim.
Ya geç geç peki. Köşeye geç. Ya kim onu sonuçta peki ya bildiğini anlatır mısın Kibar Hanımcığım? Zeynep'e sen gözünde gördün mü? Bak sonuçta bir...
Gördüm, evinde yemek yedirdim. Ses kaydı var ya, atabilirim Didem Hanım.
Aa, Zeynep'e evde siz de mi yemek yedirdiniz? Ay Zeynep'e bağlar mısın?
Evet, evet,
Zeynep geçen gün bağlandı. Zeynep'in fotoğraflarını girin lütfen. Ha.
babası şu anda yoğun bakımda, ölüm. Zeynep'i dışarı atmışlar.
Oo.
Şu anda Zeynep çok zor durumda.
Oo. Oo, peki Zeynep'e senle evleneceğim mi diyor?
Zeynep evliydi ve Zeynep'i o eşinden boşatma davası açtı. Ve buna babası da tanıktı. Buna annesi de kaldı.
Gel böyle.
Yanında kaldı annesi. Bir hafta annesinin yanında kaldı.
Ya bunları yanıt ver. Kimsenin seni ayırmak gibi derdi yok.
Evet.
Tamam, bu bir.
Tamam.
Cebine parasını
En bak ben
Benim eşim beni seviyor.
koydu.
karı kocanın, bir dakika lütfen Kibarcığım.
Yol parasını verdi.
Karı kocanın arasına girmek gibi derdim de yok. Tamam mı kardeşim?
Tamam abla, tamam.
Ama sonuçta bir kadının da geleceği söz konusu.
Sana söyledik. Tamam, olabilir.
Biz gerçekleri görsün diye bu yayını yapıyoruz.
Tamam. Biz bir şey demiyoruz ki.
Hatice de diyor, Hatice kim? Ya Zeynep sen karın evden gittikten sonra, bak karın evden gittikten sonra sen Zeynep'i eve getirmişsin.
Tamam. Zeynep'le benim. Tamam. Öyle bir şey yok.
Kibar da diyor ki benim yemeğimi yedi. Kibar'la konuş o zaman.
Tamam, hayır yeme. Öyle bir şey yok.
Kibarcığım yalan söylüyorsun diyor. Süleyman konuş.
Ben ses kaydını atabilirim. Ben ses kaydını atabilirim.
Ya siz?
Bana ses
Ben
Bunun amacı ne ya Didem abla?
kaydı geldi. Ben iddia
ha.
Didem abla amacı ne?
Ya Hatice amacı ne?
Ya biz kişiyiz, ben seviyorum.
Lütfen ben bunu konuşmak istemiyorum.
Biz konuşmak istemiyoruz abla.
benim gelinime amacım ne biliyor musun?
Ama siz bak. Heh.
Amacım benim yani oğlumdan boşanmış.
Senin hiçbir amacın yok. Senin amacın bizim yuvamızı yıkmak. Yıktın ya.
Oğlumdan boşanmış benim tırnak
Sen erkek
6 ay babam aramış.
100 tane Hatice olsa
6 ay.
arkadaşlar niye arkalarda
Babanı mı aramış?
6 ay.
atıyorsun?
6 ay birbirimizi bırakın.
benim var ya 100 tane Hatice olsa ben gelinimin tırnağını Hatice'ye vermem.
Özür 6 ay aramışlar ki.
Ha, benim yuvamı kimse dağıtamaz abla bugün.
Ya süre bir dakika.
Evet.
Kibar Hanımcığım bakın ya iki çift.
Sen ortadan çekil.
Hatice.
Aradan çekil. Konuşma.
Aradım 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 ortayı yıktın tabii. Doldurdun herkese.
Bize konuşman ya.
Allah Allah.
Biz birbirimizi seviyoruz. Bırakın bizi ya.
Ses kaydı atabilirim.
Yoksa bu ölüme kadar gider.
Ses kaydı atabilirim. Ben Hatice'den falan korkmuyorum. Ben kimseden de korkum yok.
Ben de senden korkuyorum.
Allah'tan başka.
Bizim kimseden korkumuz yok.
Allah Allah.
Kibar Hanımcığım bir dakika ben şu yerime geçeyim. Kibar Hanımcığım senin ortalığı karıştırdığını söylüyor.
Sen kimsin? Dış kapının dış mandalısı.
Hayır, ben gerçekleri konuşuyorum.
Bizim yuvam.
Ancak
Tamam, bizi karışmayın bizim ailemize.
Beni orada rencide
Ya bir dakika.
Bizi bağlamayacağız
edemez.
Ya
dediğimiz
sen kendi çenene bak be.
canım benim.
Beni Didem Hanım,
bizi tehdit ediyor.
Ya anladım da kardeşim Hatice anladın mı?
benim
Sen evden gidince Zeynep
Anladım anladım.
Tamam, anladım, biliyor.
eve gelmiş 15 gün kalmış.
Evet biliyor. Tamam.
Bunu kabul ediyor musun?
Evet.
Ha mesele bu ya.
Tamam.
Bana ne Kibar'dan, bana ne
Tamam da bu ne
Tamam.
Süleyman'dan.
bağlanıyor?
He, ne bağlanıyor?
Ya Kibar'ı boş ver. Zeynep o evde gün kalmış öyle diyor.
Yalan.
Gözümle gördüm, yemek yedirdim diyor.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Hatice gözlerime bak, sen bunu kabul ediyor musun?
Öyle bir şey yok.
Kabul ediyorsan senin hayatın, ne yapayım yani?
Ve öyle bir şey yok.
Ben her şeyini kabul ediyorum
He.
Her şeyini kabul ediyorsun.
artık, yeter. Düzeleceğine inanıyorum.
Allah Allah Fevzi Bey.
Yeter artık ya, bıktım artık ya.
Bunlara rağmen her şeye rağmen inanamıyorum.
He.
Ses kayıtları var diyor bak konuşuyor.
Evet. Tamam.
Dinle bakalım gelsin ses kaydı gelsin.
Ki bak
Tamam.
Ve baban annen orada kalmışlar. Kaldığına dair bak kanıtlıyor kadın.
Kalsın.
Sen kadını 15 gün evde tutmuşsun ondan sonra
Benim öyle bir şey olacağım ki.
Zeynep hatta bağlanmak için. Zeynep'ciğim merhabalar. Zeynep duyuyor musun beni?
Evet.
Zeynep'ciğim sen bir dakika, bir dakika, sen gidip Hatice evden gittikten sonra gidip onun
Biz birbirimizi seviyoruz. Şekil aradan.
Elini öp.
evinde kaldın mı?
Barış.
Evet.
Peki 15 gün kaldı mı orada?
Tamam yaptım ya.
Bir hafta.
Bir hafta. Sen de peki annesi babası da seninle tanıştı mı?
Evet.
Oo, peki seninle evlenmek mi istiyordu?
Ayıracaklar bizi.
Evet.
Bu ne Süleyman?
Yalan.
daha ne olacak?
Nasıl?
Aha daha ne olacak?
Yalan.
Yalan mı?
Atsınlar. Ne savursunlar.
Oy
Nasıl iftira mı
Adam
Allah'ım sabır ver.
atıyor?
kaldıysa tamam.
Sevgili izleyiciler yalanmış ya. Siz ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Lütfen Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçme yazar mısınız?
Hayır şey konusunda diyorum abla.
Instagram adresimi yanlış söyledim.
Yani bizim
Zeynep sen bir konuşur musun? Süleyman'ın senin yalan söylediğini söylüyor.
ben
Bir dakika Süleyman. Yalan mı söylüyorsun? Bir Süleyman.
hayır şey konusunda diyorum.
Ben çekildim arada.
Tamam.
Bak fotoğraftaki de Zeynep kafana çiçek takan.
Tamam da kalma falan diyorlar abla.
Ya kaldım diyor bir hafta.
Öyle bir şey yok abla, kalma da.
Kaldın, yalan söylüyormuşsun Zeynep.
Kalma olayı yalan.
Zeynep konuş kızım. Kaldın mı kalmadın mı?
Abla doğru söylüyorum.
Abla kalma olayı yalan. Biz evde kalmadı.
Süleyman'la konuş. Ben aradan çekildim. Özür dilerim, bir detay soracağım ama. Ya bunu peki yani geldin orada aynı odada mı yattınız?
Yok.
Hayır.
Tamam. Seni getirme amacı ne?
Kalmadı abla diyorum. Kalmadı ya.
Ama kaldım diyor ya.
Kalmadı. Hayır şey o gün kalmadı.
Amacı ne? Amacı ne?
Ne bileyim ben.
Ama 15 gün 10 gün kalmış.
O öyle bir şey yok. Yalan o. Sor isterse 10-15 gün kalmadı.
Tamam sen konuşma, sen konuş.
Tamam Zeynep sen gelip gitmedin mi şeye? Şu an 15 gün falan kaldı diyor. Bu nasıl bir iftiradır? Ve artı bu sen oraya geldiğinde, Kütahya'ya geldiğinde hemen gitmedin mi?
Ben demiyorum, o diyor ya.
Bana onu söyle Zeynep. Yani gelip gittim. Yani gelip gittim mi? Yani onu söyle yani. Bana orada kalmış efendim 15 gün kaldı.
Ya senin de evlenmek istediğini mi söyledi Zeynep?
Benim.
Evet abla.
Heh, bana bununla gel.
Tamam.
Niye o zaman daha, yani madem aşkından ölüyordun Hatice'nin, Zeynep'le nasıl evleniyorsun?
Evet. Ya evlenmek değil aslında amacım benim. Yani şeyde ya,
Neydi?
Dalga geçmek miydi?
Bak babası da kalp krizi geçirmiş ya.
Gururuna oynamak mı diye?
benim de geçirdi babam. Annem hasta alanda.
Ya geçmiş olsun da yani.
Tamam. Bizi
Seni yuvanı dağıtmak istemiyor. Yalan söylüyorsun, ortaya çıksın yani.
dağıtamaz da zaten.
Vallahi Süleyman doğruları söylemiyorsun.
Tamam çıksın. Tamam tamam. Peki geldi gitti tamam.
Hatice de her şeyine inanıyor ya.
Tamam hayır geldik.
Ay.
Değil ya.
İnanıyor musun?
Geldi gitti. Babam da sözünü verdi. Babam da sözünü verdi. O da hani tamam geldi.
Ya özür dilerim ama Selahattin Beyciğim de gelini başka bir yerdeyken ya diğer gelinle tanışıyor.
Tamam da Didem abla.
Ayıp değil mi?
Tanışma derken yani kalkıp da hemen bunu alacak falan değil.
Tamam, babası seninle tanıştı mı?
Didem abla.
Bana onu söyle.
Allah